Ver bakayım.
Al bakayım. Üstüm başım battı be Mustafa'm.
Ee, işte oturduğun yerden kazanılma. Ekmek parası ne yapacaksın?
E ben sana dedim girme oraya, ben sökerim anı deyi.
Ya ettik işte bir şey boş ver. Ben şimdi gideyim çarşıya. Şunu bir temizleteyim sağdırayım ha.
Ver onu bana, ben götüreyim çarşıya da.
Yok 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 şimdi Fatih gelir. O krank mini de çıkarın onu oradan. İyice o artık ne varsa grasını filan sürün geleceğim ben.
İyi ya.
E, geleceğim daha birazdan. He. E, ısıttıydım ocağın yanında. He. E, bir zahmet. E, bir zahmet. He. E, torunum diye sevmeyebilirsin ama he. Aman ya. Allah.
Buyurun. Asiye? Aslan ben.
Aslan? Oo, bir an bir şey oldu. E, e, tanıyamadım. Epey bir oldu değil mi?
Evet, bayağı bir oldu.
Allah Allah. Ha böyle bir anda karşımda görünce şaşırdım.
Ee, şunları alayım ya. Bunları ben alayım.
Ha yo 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 yo. Ben hallederim. Ben hallederim.
Olur mu canım öyle şey? Araba var mı?
Ee, yo ben zaten üç beş bir şey diye çıkmıştım. Ee, o eksik bu lazım deyince elim kolum doldu.
Tamam, benim araba şurada.
Yo ben taksiye dolmuşa falan binerim sağ ol.
Tamam. O zaman taksiye kadar eşlik edeyim.
Ay ben senin yapacağın işin.
Abi özür dilerim ya.
Senin gözünü seveyim ben. Serkan. Gir dükkanına içeri benim canımı sıkma haydi. Hasbinallah.
Bir an seni tanıyamadım.
Çok mu değişmişim?
<laughs> Yok canım, tam tersine. Hiç değişmemişsin. Yani insan yıllar bir şeyler alıp götür diye düşünüyor ama seni böyle aynı güzellikte görünce. Ya, yani sonuçta sen de beni tanıyamadın. Ben de değişmişim.
Yo yo sen de aynısın. Sadece saçlar biraz.
Evet, şakaklarda biraz var.
Aha. Evlendin mi?
Evlendim, ayrıldım. Sen çoluk çocuğa karışmışsındır şimdi. Seni zaten hiç bırakmazlar.
Evet, iki tane.
Allah bağışlasın.
Cümlemizinkine inşallah. Yani sana da nasip olur inşallah.
Kısmet. Bu yaştan sonra zor gibi duruyor biraz.
Niye geldin?
He?
Yani epey bir vakit oldu da uzun zaman sonra.
Ha, babadan kalma bir yer vardı. Ablalar kardeşler anlaşamadı.
Muhnenim yarabbi.
Ben satmaya karar verdim. Onu halledip döneceğim.
Hayırlısı olsun.
Asiye!
Mustafa.
Asiye bu herif kim?
Asıl sen kimsin be? Deli herhalde.
E onu iyi bildin canım. Üstelik Galeli delisi. Kim bu herif Asiye?
Mustafa, Aslan, e, kocam Mustafa.
Aa, öyle mi? Ee, affedersiniz, özür dilerim. Ben Aslan.
Asiye kim bu herif?
Ben Aslan.
Öyle mi canım? Ben de Mustafa, Trabzon Sürmene Avcılar Derneği Başkanı. Kocası olurum.
Mustafa, Aslan e, çok eskiden.
Eskide kalsaymış iyiymiş canım.
Ee, ben izninizi isteyeyim. Sizinle tanıştığıma memnun oldum Mustafa Bey.
Öyle mi? Biraz erken olmadı mı bu memnuniyet?
Mustafa!
Seninle karşılaştığıma çok sevindim Asiye.
Asiye Hanım diyeceğiz sonra. Asiye Hanım! Ha? Kim la bu herif?
Size iyi günler.
Sana ne? İyiyse iyi, kötüyse kötü. Kim bizim? Asiye kim bu herif?
Ya Mustafa, Mustafa ne yaparsın?
İyiyim Asiye'm, sen ne habersin? Kim la bu herif? Ha? Senin trak. Yok efendim arsa için gelmiş, yok ev için gelmiş. Bana ne kardeşim? Ne için geldiyse ne için geldi? Beni ne ilgilendirir?
Ne oluyor? Zorunuz nedir? Oğlun delirdi Saniye Hanım.
Ee, delirdim, delirdim. Bir de delirtene sor bakayım neden delirdim acaba?
Ben ne yaptım ya?
Oğlum sana sorayım ne oldu? Bu üst baş nedir bu vaziyet?
Yok bir şey ana. Yok bir şey. Allah Allah!
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.